Mert kanalını izleyen kişiler, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir duyurum var. Ve bu duyuru güzel bir duyuru olabilir, kötü de olabilir. Arkadaşlar, bir video çekmeye karar verdim. Ama video çekmek için iki tane arkadaş ihtiyacım var. Ama tabii benle arkadaş olan kişiler gelebilecek sadece. Videomuzun adı miras kavgası gibi bir şey olacak. Ya bir git Bediran, bir git. Videoyu bozma. Şöyle 3 kişi olacağız. Ben kötü kardeş. Biz bir tane isteyen bir kişi de iyi kardeş olacak. Birisi de yaşlı bir dede olacak. Yani bizim yaşlı babamız olacak. İki kardeşiz biz. Bir ben kötü, o birisi ise iyi kardeş olacak. Şöyle diyeyim, babamız ölecek ve biz o para babamızdan bize miras kalacak. İyi kardeş bu mirası kreşe atıyorum, okula verirken ben ise bu parayı gideceğim başka yerlerde harcayacağım. Böyle bir şeyler olacak. Böyle bir video çekmeyi düşünüyorum. Tabi ilerlerde kendi ekleyeceğim sürpriz şeyler de olacak. Sürpriz diyorum. Of tabi ama anlatamam ki Roblox'ta. Roblox'ta anlatamam. Şöyle anlatayım size. Şöyle olacak. Ben bu kötü kardeşim ya. İyi kardeşi kıskanıyorum. Onun da o çok para kazanıyor. Çok iyi çalışıyor. Ve gidiyorum. Bu kardeşi, iyi kardeşi bayıltıyorum. Bir dakika kanka, giyeceğim bu bota, tamam giyeceğim. Ama bekle dur. Kanka izin verirsen video çekeceğim. 2 dakika bekle yazacağım. Arkadaşlar dediğim gibi ben bunu öldürmeyeceğim ama gizli yere götürüp buna iğne yapıp onu da aynı benim gibi kötü yapacağım. Evet, dediğim gibi ben gideceğim buna hastanede bir iğne vuracağım. Ve bu iğneyle o da aynı benim gibi kötü bir karaktere dönüşecek ve hırsızlık onun gibi şeyler yapacağız. Yani birazcık eğlenceli, birazcık da roleplay dolu bir video olacak. Yani arkadaşlar katılmak isteyenler yorumlar kısmına yazsın. Sadece 2 kişi alacağım bak. 2 kişi limitim var.
Çünkü bir kişi benim, diğer kişi baba, diğer kişi de kardeş. Bu kadar basit. Yani ayetten eklemek istediğim bir kişi olursa yedekte bir kişi daha gelebilir. Yani 3 kişi gelecek yedekte. Şöyle diyeyim. Katılmak isteyenler bana yorum kısmından Kaan katılmak istiyoruz yazabilir ya da Kaan Efe'ye katılmak istiyoruz yazabilir. Sadece 3 kişi limitim var. 3 kişi alacağım. Onun dışında alamam. Üçüncü kişi de yani yedekte, yani mesela markette çalışacak. Onun markette çalışacak. Kasiyerlik falan yapacak. Yani giyeceğimiz her yerde o kasiyer olacak. Yani oranın sahibi gibi olacak. Yani katılmak isteyenler lütfen bana geri dönüş yapsın yorumlardan. Dinlediğiniz için teşekkürler. Tabi ama bunu ilk önce ben giyeceğim oyuna. Bu videoyu saat tam 12'de çekeceğiz. 12'de diyorum. Oha, sabah sabah. Arkadaşlar 14 2'de çekmek gibi bir niyetim var ama 2'de şeyi olanlar için, işi olanlar için değiştirebilirim saati. Tabi bana yazmanız gerekiyor. İşiniz var mı? Yani şu saatte benim işim var, gelemeyebilirim diye yazabilirseniz sevinirim. Ona göre saati belirlerim ama şu anda saat 2'de çekmek gibi bir niyetim var. Tabi bunu sadece benim arkadaşlarım gelebilecek. Bana arkadaşlık isteği gönderenler, yani göndermiş ve benimle arkadaş olanlar bu videoya katılabilecek. Dediğim gibi 3 kişi lazım. 2 kişi de olur, fark etmez. Yeter ki gelin. Beraber güzel bir roleplay videosu çekeceğiz. Anlattığım gibi iki kardeş, miras kavgası. Babaları ölüyor. Kötü kardeş benim. Gidiyorum o parayı her yerde harcıyorum. İyi kardeş ise bağış yapıyor kurumlara, vakıflara. Sonra ben de bunu iyice kıskanıyorum. Para kazanıyor, bir şeyler alıyor. Gidiyorum hastanede ona ilk önce yolda bayıltıyorum. Sonra gidiyorum hastanede iğne yapıyorum ve onu da kendim gibi kötü bir kardeş yapıp adımızı hırsıza her şeyi adayıp gidiyoruz. Yani diyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Videoda az da olsa gözüken Bedirhan'a da teşekkürler katıldığı için. Hadi bay bay.